Merhaba, ben Galina, yeni beraberiz. Bugün ben sizi bizim kirpik ürünümüz, kirpik çeşitimiz ve kirpik setimiz tanıyacağım. Bir ilk önce bakalım ne kadar kirpik çeşitimiz var. Farklı farklı seri, farklı çeşitleri. Türkiye'de en fazla çeşit şu anda bizde bulunuyor. Ve bu kirpikler her şey özel seriden bizi için özel yaptık. Sadece kirpik ürünlerimiz değil, tabii ki kirpikten hariç bizim temizleyici var, özel removerlar, hızlandırıcı, farklı bir serimiz, her şeyimiz stokta. Şu anda en bizim hesapladığımız iki yüz altmış kirpik çeşitimiz var ve tabii ki özel bir set yapıldı sizi için. Bu set daha avantajlı başlangıç için almak, onu tanıyalım. Tabii ki şu anda bizi talep oluyor ve soru geliyor. Nereden, nasıl ben kirpik başlayacağım? Aa, kirpik işine girmek istiyorum, ne almalıyım? Ona göre biz büyük bir set yaptık ve bir tane biraz daha küçük başlangıç seti yaptık. En mantıklı, mantıklı tabii ki büyük set, büyük setten başlamak. Neden? Çünkü bunun içinde her şeyini var. Çok rahat edersiniz ve bizim videoyu izledikten sonra, önce biz videoları paylaştık, çok kolay bu iş yapabilirsiniz. Çünkü bizim kirpikleri özel üretimdir ve çok kolay takabiliyorlar. Şimdi büyük seti böyle bir listemiz var ve bu büyük set içerik şimdi tek tek sizi tanıyacağız ve anlatacağız. Sıra olarak gidelim. İlk önce biz tabii ki kirpikleri derisi, kirpikleri temizlemeliyiz. Ve bu yüzden onun bir özel protein temizleyicisi var. Sonra bizim özel bir köpüğümüz oluyor, temizlemek gerekli. Ondan sonra ne gerekli? İki çeşit yapıştırıcı bu sete koyuyoruz. Biri volüm için yapıştırmak kolay olsun. Biri de hiper hızlı sıfır beş saniye yapıştırıcımız var. Bazen a, hava durumundan dolayı, nemden dolayı çok soğuk olabilir veya klima altında oturabiliyorsunuz veya kalorifer yanında olabiliyorsunuz kış zamanı. Bazen sıcak bir şehirdesiniz, çok sıcak oluyor. Yapıştırıcı başka markası veya bu yapıştırıcı doğru kullanmadınız. Ne yapması lazım? Doğru yapıştırıcı, yapıştırıcı çalışsın. Yapıştırıcının hızlandırıcı, booster. O ürünü de biz videoda anlatıyoruz. Booster'ımız oluyor burada. Japon bir üründür. Tabii ki kirpikleri sokmak için kirpik çıkarıcımız var. Burada açık. Böyle bir vazelin kıvamında ve bu kirpik vazelin kıvamında çıkarttığınız zaman da gözleri açık bile tutabilirsiniz. Portakal kokulu. Tabii ki yan ürünlerimiz de var. Mikrobrushlar. Burada mikrobrush kaç tane oluyor? yüz adet.
Sonra fırçalar özel var, elli adet. Yüzük kullanacaksınız. Yüzük de var on adet. iki tane bant geliyor. elli tane patches. dört tane cımbız farklı çeşidi. Düz olanı hafif kıvırık, sert kıvırıktır. A, tümünü var. dört tane çeşit. Kolluk biliyorsunuz özel bir üründür. Onu bir daha göstermek istiyorum. Her ele uygundur. Bunu takıyorsunuz. Kirpikleri burada yerleştiriyorsunuz ve burada çok kolay çalışabiliyorsunuz. Bazı müşterinin yüz üzerine yapıştırmayın. Bu daha kolay, daha güzel, daha kullanışlı bir üründür. Ve tabii ki en önemli noktaya geliyoruz. Kirpikleri. Kirpikler nasıl oluyor bu set içinde? İki tane klasik ipek kirpik oluyor. Onları bir görelim. Hı hı. Klasik ipek kirpik oluyor. Ekstra yumuşak, farklı farklı boy mix yedi on beşe kadar. Farklı kıvrım olabilir. İki kutu geliyor. Sonra hani zamanınız yoksa aceleniz var. Zaten hazır üç D, altı D veya on D incecik olanı her şeyini hızlı bir şekilde yapıştırabilirsiniz. dokuz milim, on dört milime kadar oluyor. Onların da iki kutusu. Hem de bizim bomba produktımız. Önce de biz onu adlattık. Fast Volume Lash. Acayip yumuşaktır. Ekstra siyah, ipeksi dokunuş. Burada da bir mixtir. yedi on beşe kadar görünebilir miyiz? Evet, onu da gösteriyoruz. Çok yumuşak, hakikaten harika. Bunun özellikleri nedir? Biz önce de anlattık. Aa, bu kolay demetleyen bir kirpikti. Nasıl oluyor? Ne kadar gereklisini çekiyorsunuz. Kendini demeti oluşuyor kirpik. Uğraşmaya gerek yok. Bir şey yapmaya gerek yok. Ve açılıyor demektir. Onu direkt takarsınız. Hakikaten işlem iki kat daha hızlı olacak bununla. Onu da iki tane veriyoruz. Aa, ve tabii ki herkes diyor ben bu işi başlayacağım. Nerede ben çok model bulacağım? Kimi yapacağım? Bu yüzden hanımefendi yüzü. Yumuşacık, silikon, plastik değil, yıkanabiliyor. Son derece temiz, hiçbir şey de onu olmuyor. O şekilde tam insan yüzü ebatları. Bunu koyuyorsunuz. Burada herhangi Watsons'da ve Gratis'de en ucuz kirpik yapıştırıyorsunuz. Ve onu üzerine istediğiniz saat, istediği kadar zamanda çalışabilirsiniz. Çünkü çok rahat ve el alışkanlık olur. Setimiz budur. Bu büyük bir set. O tabii ki indirimde bulunuyor şu anda. Normal fiyatımız iki bin üç yüz doksan lira. Aa, bu set aldığınız zamanında bin sekiz yüz doksan T L'ye geçiyor. Çok kullanışlı ve başlangıç için ideal. Bu kirpiklerden siz rahat rahat bir kutudan yirmi müşteriye çıkartırsınız. Burada altı kirpik var.
altı tane kutusu var. Bu yüzden yüz yirmi kişiye kadar çıkartabiliyorsunuz. Güzel de bir kazançınız olacak. Ve tabii ki daha biraz küçük bir set seçeneklerimiz var. Atıyorum öğrencisiniz ve daha emin değilsiniz. Bunu da inceleyebilirsiniz. Burada temizleyici var, yapıştırıcı var, çıkarıcı var. üç adet kutu kirpik. Aynı şekilde kolluk, mikrobrush yirmi oluyor. Kolluk, mikrobrush yirmi adet, kirpik fırça on adet, yüzük on adet, bandı bir tanesi, parça son tane ve iki cımbız. Biriyle kirpikleri açıyorsunuz, biriyle de takıyorsunuz. Biraz daha küçük ekonomik settir. No, onun fiyatı yüz, bin yüz doksan T L yerinde sekiz yüz doksan lira fiyatı oluyordur. Tabii ki büyük set almaya daha avantajlıdır, daha uzun zaman, daha praktik. Fakat tabii ki herkesin durumu farklı. Bu yüzden seçenek size sunuyoruz. İki çeşit setimiz var. Çok rahat, çok güzel bir çalışma olabilir. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.